Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Öğrenci Konseyi tarafından her yıl düzenlenen ve gelenekselleşen spor turnuvaları bu yılda büyük bir heyecanla başladı. Farklı fakültelerden 67 takımın katıldığı turnuva yoğun ilgi ve coşkuyla karşılandı.
Öğrenci Konseyi'nin düzenlemiş olduğu yaklaşık bir ay sürecek olan turnuvaların ilki Batı Spor Tesislerindeki halı sahada futbol turnuvasıyla başladı. Basketbol ve voleybol turnuvalarıyla devam edecek olan etkinlik kıyasıya mücadeleleri gözler önüne serecek.
İlk karşılaşmanın tarafları olan İletişim Fakültesi öğrencileri ve organizasyonda payı olan akademisyenler duygu ve düşüncelerini aktardı.
Öğrenci Konseyi turnuvası geleneksel hale geldi. 3-4 yıldır devam ediyor. Tabii Öğrenci Konseyi ve Spor Şube ortaklaşa düzenlediği turnuvada biz teknik destek sağlıyoruz. Organizasyon tamamen Öğrenci Konseyi'nde. Gayet verimli bir turnuva olarak devam ediyor. Fair play içinde. Hakemlerimiz dışarıdan tamamen federasyon hakemleri olarak görev alıyorlar. İlk maçı oynanıyor. Turnuva epey bir sürecek. Bir aya yakın sürecek. Aynı zamanda voleybol, basketbol ve sokak basketbolu olarak da devam etmekte. Ya kapsamlı bir turnuva olabildiğince dediğim gibi biz Sağlık Kültür Daire Başkanlığı olarak, spor şube olarak elimizden gelen tüm desteği öğrenci konseyimize sunuyoruz zaten. Umarım aynı şekilde bu fair play çerçevesiyle devam eder.
Etkinliğimiz gelenekselleşen bir turnuva. Her yıl düzenliyoruz. Öğrenci Konseyi ve SKS işbirliğiyle düzenlediğimiz bir turnuva. Bu sene de voleybol, basketbol ve futbol branşlarında etkinliğimiz devam ediyor.
Bugün bu turnuvada yer almaktayız. Şampiyon olacağız. Karşı takımlara başarılar dileyim. Son kez öyle şampiyon olup gideceğiz yani buradan. Bu kadar.
İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon, Sinema 4. sınıf öğrencisiyim. Okulumuzun yaptığı bu etkinlikten dolayı gerçekten mutluluk duyuyorum. İlk sene korona olmuştu. Oynayamamıştık. İkinci sene deprem. Geçen sene de 4. sınıflar çıkmıştı. Oynayamamıştık. Bu sene oynadığımız için çok mutluyuz. Umarım böyle etkinliklerin devamı gelmeye devam eder.
Okulumuzun böyle bir etkinlik düzenlemesi çok güzel bizim gibi öğrenciler için. Ama saha çok kötü ve güneşin altında oynuyoruz. Buna karşı bir çözüm olursa daha iyi olur bizim için. Bu kadar. Teşekkürler. İnşallah şampiyon biz oluruz. Takım.
Turnuva sürecinde sahalarda ter döken öğrenciler hem fakültelerinin adını duyurmak hem de eğlenmek için mücadele ederken bu sportif rekabetin parçası olmaktan da gurur duydu. Süleyman Demirel Üniversitesi Öğrenci Konseyi de tüm öğrencileri takımları desteklemeye ve tribünde yer alarak renkli anlara şahit olmaya davet ediyor.